Orada sadece Kimse Yok Mu Derneği yoktu. Başka dernekler de vardı ve başka eğitim gönüllüleri de vardı. Ee, bu Manisa'daki operasyon veya silahlı terör örgütü baskını her neyse bir derneğe veya Kimse Yok Mu Derneği'ne yönelik değil. Zaten bir dernek başkanı Bayram Bey onu ifade etti. Dedi ki yani ben bu dernekleri tanımam, bilmem. Ne biçimde bizi aynı potaya koydular ve aynı soruşturma çerçevesinde sırayla basıyorlar, onu da anlayamadım dedi. Nedir bu silahlı terör örgütü meselesi? Siz baktınız mı, incelediniz mi? Ee, ya da hangi gerekçeyle ve hangi saikle, hangi ne bileyim ihbarla e, yürütülüyor? Neler söylersiniz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok kısaca izniniz olursa Manisa ile alakalı bir bilgiyi de oradaki yönetimimizden aldığım paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Öncelikle ifade ettiğiniz gibi hakikaten ateş Manisa'ya düşmüş. Ee, tabii Manisa'yı hepimizden çok daha fazla yakıyor. Onu zaten konuşan her gönüllüden, dernek yöneticisinden hissediyoruz. Üzülüyorlar ama üzülmelerine mukabil ilgimi çekti. Ee, not olarak da aldım. Ya bir tanesinde bile aşırıya kaçabilecek, rahatsız edebilecek, hakaret işmam edecek bir cümleyi duymadığınız gibi ateş bağrını yakan o insanların hepsi duayla mukabele ediyoruz diyor. Duayla mukabele ediyoruz sözü nokta, iş bitmiştir. Bu milleti tanımak lazım. Polislerle, terör polisleriyle derneklerini basıyorsunuz, duayla mukabele görüyorsunuz. Ve bir kılıf uyduruyorsunuz. Silahlı terör örgütü üyeliği, anayasal düzeni değiştirmeye yeltenmek falan. Ben inanıyorum ki Manisa ile alakalı bilgiyi paylaşacağım ama bakın bu kararı verenler de, bu tutuklama, e, özür diliyorum, baskın talimatını emrini verenler de, ister siyasi irade, artık bugün bunu rahatlıkla söylüyoruz çünkü yargı çok siyasallaştı. İsterse hukuk sistemi içerisinde iddianameyi yürüten savcı veya o e, talebe imza koyan hakim oraya gittiği zaman orada resmi evraklar, iltifatlar, taltifler, şirkler, kayıt altına aldıkları mağdurlar vesaire vesaire dışında hiçbir şey görmeyecekler, hiçbir şey bulamayacaklar. Fakat bunu bulamayacaklarını bildikleri için ve oraları basma gerekçelerini izah edemeyecekleri için dosyaya gizlilik kararı alıyorlar. Burası çok acıdır. Dosyaya gizlilik kararı ne demektir biliyor musunuz? Aslında bizim Türk halkına izah edebileceğimiz hiçbir gerekçe yok. Biz de gittiğimiz zaman gittiğimiz yerde herhangi bir terör örgütüyle karşılaşmayacağımızı biliyoruz. Sevgi ve şefkatten başka bir şey görmeyeceğimizi biliyoruz. Ama eğer bir maymuncuk gibi silahlı terör örgütü üyeliği iddiasıyla biz bu dosyayı oluşturursak, biz rahatlıkla oraya girebilir, la yüsel bir şekilde hareket edebilir, her türlü bilgi ve evraklara dadanabilir. Yani var olan bir suçu araştırma değil, yok etme, linç etme, Cadı avıysa cadı avı yapma istikametinde ola ki hasbelkader yürüdüğümüz yolda bir yanlışla karşılaşabilir, rastlayabilir. O rastlantı üzerine de bir şeyler inşa edebilirizin adıdır bu. Bakın bunun altını net çiziyorum Tarık Bey. Oysa işte hukukçular da tekrar bağlanacak zannediyorum. Hı hı. En temel bir ilkedir. Eğer bir yerde siz bir suçlu insan arıyorsanız, bunu hukuk fakültelerinde herhalde ilk dersten itibaren anlatırlar. Gittiğiniz yerde bir çekmecenin içine bakamazsınız. Gittiğiniz yerde bir kitabın arasına bakamazsınız. Neden? Çünkü bir insan kitap arasına sığmaz. Bir insan çekmecenin içerisine sığmaz. Yani hedefiniz belli olması, suçunuz belli olması, ne yapmak istediğiniz, ne isnatta bulunduğunuzun belli olması lazım. Dosyaya gizlilik kararı almak suretiyle silahlı terör örgütü üyeliği gibi anayasal işte bilmem neye düzene karşı islenmiş suçlar savcılığı kimse yok mu derneği ile alakalı bir soruşturma başlatıyor.